Merhabalar arkadaşlar. Selamun aleyküm diyeyim tabi öncelikle. Şimdi bugün Komagene etsiz çiğköfte. Buradan çiğköfte sipariş ettim. E, detayını söyleyeyim. Doritos Ultra Mega Dürüm, Komagene ayran, toplamda on beş T L. E, detayını okuyayım size isterseniz. Az acılı istedim ben. Göbek marul, domates, maydanoz, taze soğan ve salatalık turşusu eşliğinde. Bir de nar ekşisi. Burger sosu, çiğköfte sosu. Bunlar ekstradan içine ilaveler. Yani beş seçenekler var orada. beş tane seçenek seçebiliyorsunuz ekstra olarak. Toplamda ayranla birlikte on beş T L. Şimdi e, ürün gelince açılışını yapıp değerlendirmesini de yapalım. Hem bir de e, dur bakalım sipariş saatimize bakalım. Ne zaman vermişiz siparişi? Pardon. Şöyle geri gel. Saat on iki otuz yedi gibi siparişi geçtik. Şu anda saat on iki kırk altı. E, kaç dakikada gelecek siparişimiz? Bir de ona bakalım. Lezzeti ile ilgili de zaten bilgi vereceğim. Görüşmek üzere siparişim geldiğinde. Evet değerli arkadaşlar. Nihayet kırk dakika sonra çiğ köftemiz geldi. Şimdi bunun açılışını yapacağız. Şöyle bir poşette geldi. Komagene kendi markalarını bastırmışlar. Ama kırk dakika bayağı bir uzun süre yani. Bunun pişeri yok, bir şeyi yok yani. Şimdi açıp bakalım içinde neler çıkacak. Evet, çiğ köftemizi açtık. İçinden bir adet ayran sipariş verdiğimiz üzere. Bir adet ıslak mendil ve mega dürüm çıktı. Şimdi bunu açalım. Şöyle güzel. Poşeti güzel olmuş. Allah var. Bununla ilgili söylenecek bir şey yok. Tek kolla açılamıyor. Ben bunu bir durdurayım. Evet arkadaşlar, dürümümüz bu. Şimdi bir tadına bakalım. Evet, lezzet olarak güzel. Ellerine sağlık. Yalnız biraz geç geldi. O sıkıntısı var. Puanlama yaparken de onu belirteceğim. E, lezzet olarak güzel ve doyurucu da. Bayağı büyük bir dürüm geldi. Ayranla birlikte on beş T L arkadaşlar. Şimdi sipariş verecek arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Videolarımızı beğenmeyi, bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın ki yeni videolar gelsin. Hoşça kalın.